Sana bankada bir hesap açtırdım. Kendine yeni bir hayat kur Şeyma. Artık burada kalamazsın. Hiç bakma öyle ya. Hem ne bekliyordun ki ha? Ne bekliyordun? Bizim aramızdaki her şey bitti artık, tamam.
Hiç sevmedin beni değil mi?
Hiç bu konulara girmeyelim Şeyma. Bitti gitti işte ya. Sen yoluna, ben de yoluma.
Senin yolunun sonu belli Mete. Uçurum.
Şeyma uzatma dedim.
Hiçbir zaman Öykü'yü Ayaz'dan koparamayacaksın biliyorsun değil mi? Onlar birbirine sırılsıklam aşık.
Yeter be! Yeter ulan! Bak, sen de göreceksin, herkes görecek. Öykü benim olacak. Benim. Şeyma, niye hala buradasın sen? Neden gitmedin?
Odadan çıkmanı bekliyordum Mete. İzninle eşyalarımı toplayacağım.
Ha. Ben şirketle konuştum. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa onları arayabilirsin. Onlar da sana yardım ederler, tamam?
Ne kadar iyisin. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hoşça kal.
Önem'le Mehmet ortak oldular biliyor musun? Sırf bu da değil. Öykü'nün tasarımları için büyük bir defile düzenleyecekler. Öykü yakında çok meşhur olur diyorlar. Ay sen beni dinliyor musun?
Şu an bunlarla ilgilenecek enerjim yok Olcay.
Sen niye toplanıyorsun ya? Tatile falan mı gideceksin?
Gideceğim buralardan. Yeni bir ev tutacağım kendime ve yepyeni çok güzel bir hayata başlayacağım ben.
Ya Mete'yle ayrıldınız yani. Hayda. Ben de bebeği aldırdıktan sonra belki yeniden hani ne bileyim yani.
Şeyma, iyi misin?
Bebeğim için almıştım bunları. Mete'ye sürpriz yapacaktım. Her şey çok güzel olacaktı. Şimdi şu hale bak. Ne Mete var ne bebek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.